Ya bu.
Başladı mı?
Ha. Kırmızı işaret var mı?
Kırmızı sayılar var işte.
Dur oğlum lan ne yapıyorsun lan?
Uzak.
<laughs>
Lan düşeceğim. Lan dur.
Uzaktan görenler.
Hadi bunu söyle.
Hadi hadi.
Ya dur lan. Lan ayağım kaydı oğlum, dur lan.
Bayağı niye koy? Uzaktan görenler neyse.
Bunu şarkı söyle lan.
Yaralı sanıyor. Ama ha beni mi düşüreceğim? Lan.
<laughs>
Lan oğlum dur lan.
La var öldüm la. <laughs> Hadi bunu söyleyin oğlum.
<coughs> Sen bildiğin şarkı yok mu?
Yavaş.
Düzgünce ne gelin hadi.
Bildiğin şarkı yok mu onu söyle.
Seni uzaktan görmek. Dur oğlum lan ha ben sapıttın mı oğlum?
<laughs>
Lan dur lan mal.
Hadi oğlum bir düzgün girin la.
Amına koyayım seni Murat.
Oğlum ben
Beni düşüreceksin amına.
öleceğim şimdi, öleceğim, öleceğim.
Hadi lan.
Öleceğim.